Şu kaldı. Şunu da tek mermiyle aldık zaten. Tamam, şu kardeşimizi de kurtaralım hemen. Şu adam kalmış arkadaşlar. Bunu da bizim kardeş alsın. Tamam. O da aldı. Çok iyi. Lan sen ne ara çıktın oradan? Tamam. Şunu da çok iyi bir şekilde headshot gitti galiba. Aynen öyle. Tamam. Enayi molotofu atamadı. Kendi molotofuyla yandı. Hemen aldık şunu da. Tamam, devam edelim şöyle. Şunu da hemen imha edelim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Brothers in Arms üçün dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, birinci harekatın bütün görevlerini bitirmiştik. Sadece baskınlar kalmıştı. İstiyorsanız bir başlayalım. Baskın görevlerimizi bitirelim. Ondan sonra diğer e, bölüme atlayalım. İkinci harekatı falan açalım. Şöyle e, büyük silahlarmış. Tamam. Görev neymiş? Uçak savarları devre dışı bırak. Tamam. Hedef basit, uçak savarları tehdidinden kurtararak uçakların saldırmasını sağla. Tamam. E, bol şanslar asker geldi şu anda. Şu makineleri patlatmamız lazım arkadaşlar. Bizim uçaklar daha rahat saldırıp bombalasın diye. Bunlar işte tarıyorlarmış filan. Hatta gidip şunu bir bıçaklayalım. Bunlar şu e, uçakları vurmakla uğraştığı için arkadaşlar çok öyle ses çıkarmadan bunları alabiliyoruz bıçakla filan. Uzaktan da alabiliriz. Ben bıçakla almayı tercih ettim. Şöyle bombayı yerleştirdik o makineye. Bir patlasın o. Tamam, onu imha ettik. Bir tane de bombamız geldi. Böyle devam et asker dedi zaten. Şuradan on deneyim kazandık. yirmi de e, gümüş para kazandık. Tamam. Lan bunlar da ara çıktı, dur bir. Tamam, aldık şunu. Al şunu da, al al al. Bunun mermisi çok az ya, hemen bitiyor. Tamam, aldık şunu da. İyi bir headshot attık. Al şunu da hemen. Tamam. Şöyle buna da bir headshot attık. Tamam. Arkada bir sandık mandık yok galiba. Tamam. Aslında bunda e, bitirdiğimizde bomba veriyor. Yani sandık çıkmayabilir bundan. Neredeymiş bu? Aldık hemen şöyle tek vuruşta aldık bunu. Tamam. Şunu uzaktan alacağım arkadaşlar sizin için. Dur bir tam şöyle bir headshot atmaya çalışacağım. At şöyle bir. Tamam, çok iyi. Gidip kardeşimizi kurtaralım. Atla hemen şunun üstünden, çıkamıyoruz buradan. Lan atlasana, tamam. Atladık şöyle. Gidip hemen kur-, kurtaralım bunu. Yalnız anlamadığım bir şey var. Bunları kurtarınca neden bize gelmiyor? Direkt kaçıp gidiyorlar. Onu bir türlü çözemedim. Şurada da bir tane kardeşimiz varmış. Da adamlar geldi. Dur bir gel bir şöyle. Al bakalım şunu. Tamam. Çok iyi. Her bir headshot attığımızda arkadaşlar on deneyim geliyor. Deneyimler de bize e, seviye atlamada daha yardımcımız oluyor. Onun için olabildiğince headshot atmaya çalışalım. Şöyle geri gelelim, bir patlasın o. Tamam. Şuraya bir saklanalım. Yüksek ihtimal çıkarlar buradan. Aynı. Al bakalım şu dombiliyi. Al şöyle. Al al al. Alamadık. Bunun mermisi çok çabuk bitiyor. Bir türlü anlamadım. Tamam, direkt al şunu. Bir şu kaldı. Şunu da tek mermiyle aldık zaten. Tamam, şu kardeşimizi de kurtaralım hemen.
Şöyle hemen kurtardık. Tamam. Başka burada sandık mandık yok zaten. Tamam. Şuradan gümüş parayı al alalım. Hayatımı kurtardın, işte sana bir hediye falan dedi. Lan dur, o ne? Yanlışlıkla kullandım. Dur bir. Lan takılı kaldı tuş. Dur bir. İki tane <laughs> bomba boşu boşuna harcadım. Tuş takıldı ama arkadaşlar, benim bir suçum değildi. Dur bir şunu da atayım. Bir tane kalmış zaten. Bari adamları alalım. Tamam. Bir şu adam kalmış arkadaşlar. Bunu da bizim kardeş alsın. Tamam. O da aldı. Çok iyi. Hemen şunu, şu makineyi imha edelim. Ondan sonra bir sandık falan varsa şunun içine bakarım. Ondan sonra diğer makinelere falan gideriz. Gir bir bakalım şunun içine. Var mıymış? Burada yok. Tamam. Orada da yok gibi. Devam edelim o zaman. Çık bir şuradan hemen. Tamam. Zaten sandık falan yok. Burada mayın falan oluyor bazen. Onlara dikkat etmemiz lazım. Canın neredeyse yüzde sekizini falan götürüyor çünkü arkadaşlar. Hemen alalım şunu. Tamam. Şunları da alalım. İki kişi yan yana gelmiş lan sırada tarıyorlar. Al şunu da hemen. Tamam, çok iyi. Tamam, şunu da aldık. Bir şu kaldı. Al bunu da, al al al. Al hemen şöyle. Tamam, çok iyi. Bunu da aldık. Lan sen ne ara çıktın oradan? Tamam. Şunu da çok iyi bir şekilde headshot gitti galiba. Aynen öyle. Tamam. Buradan da on deneyim aldık. Şunu patlattıktan sonra zaten görevimiz biter arkadaşlar büyük ihtimal. Diğer görevimize geçeriz. Tamam. Hemen şöyle yerleştirelim. Bombamızı, patlasın bu bakalım. Gel bir şöyle. Tamamdır, yerleştirdik, patlamak üzere. Tamam, patladı, görevimiz de bitti arkadaşlar. Bunlar bizim uçaklar arkadaşlar. Heykeli de vurdular zaten. Aferin, asker bölge bizimdir. O uçak savarları indirmemiz bayağı bir işimize yaradı arkadaşlar. Kulesini falan yıktık. Kaçıyorlar işte zaten gördüğünüz gibi. Tamamdır arkadaşlar, bu görevimiz de bitti. iki yüz seksen yedi deneyim, iki yüz kırk beş tane gümüş para aldık. İyidir. Bakalım diğer görevimize ne çıkacak. İyidir, tarımalı silahımızı kuşandık. Bir de molotofumuz varmış bir tane. Tamam. Neymiş bakalım? Cesaret vakti. Görevler sırasında karşına çeşitli tüketilebilir çıkar, onları kaçırma. Tüketilebilir arkadaşlar, e, bomba, molotof filan, onlardan bahsediyor. Hemen tarayalım şöyle şunları. Al şunu da. Bunun da mermisi çok çabuk bitiyor. Tamam. Al şunu da. Çok iyi headshot attık buna da. Hemen şunu bir patlatayım arkadaşlar. Çünkü düşman patlattığında bayağı bir hasar veriyor bize. Gel hemen şuraya. Umarım bunda sandık falan vardır da bir şeyler alırız. Öldürdük hemen şunu da, iyidir. Tamam, bir tane daha çıktı, hemen alalım şunu da. Tara bunu da. Tara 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 şöyle, çok iyi. Headshot attık buna da. Bir şu kaldı, hemen alalım şunu da. İyidir. Onu da bizim kardeş aldı. Bu arkadaşlar çok geç sıkıyor ama sıktığında da tam böyle bitirici vuruşu atıyor.
Yani bazen işimize yarayabiliyor bu kardeşimiz de. Gel bir şöyle şuraya inerler büyük ihtimal diyecektim ki direkt iner inmez aldık bir tanesini. Şunu da hemen al diyecektim ki mermi bitti. Tamam. Şu dombiliyi alalım. Çok iyi. Headshot attık galiba buna da. Tamam, hemen şöyle çıkalım. Yanında bir tane şey vardı arkadaşlar. Telsiz gibi bir şey. Bunu da patlatmamız lazım. Hemen şunu da patlatalım. Tamam. Şu telsizi de imha etmemiz lazım. Bunda mayınlar falan da var arkadaşlar. Bizi sıkıntıya sokabilir. Mayınlara da dikkat etmemiz lazım. Şöyle geri çekilelim. Tamam. Patlasın hemen o. Şöyle dümdüz devam edeceğiz zaten. Gel bir şöyle gel gel gel. Tamam, atla bir şuradan. Burada bir tane mayın varmış. Lan patlasana. Dur bir. Tamam, patlattık. Şöyle tara bakalım bunu. Ölsün direkt bu, tamam. Bir tanesi de bayıldı. Hemen şunu da bitirelim bir. Şöyle şunu patlattım hatta, ikisi de öldü. Çift öldürüş aldık hatta. Daha iyi. Şu dombili de yandı böylece. Tamam, arkasındakini alalım şöyle. Ya bunun mermisi de çok çabuk bitiyor ya. Alalım hemen şunu. Al şöyle, al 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 al. Çok iyi headshot attık buna da. Gel şöyle al bunu diyecektim ki yine mermi bitti. Tamam, gel şöyle gel gel gel. Al şunu, al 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 al. Al, çok iyi, tamam. Şöyle hatta enayi molotofu atamadı. Kendi molotofuyla yandı. Hemen aldık şunu da, tamam, devam edelim şöyle. Lan sen nereden çıktın? Tamam, şunu da çok iyi bir headshot attık. Geri gel geri gel. Bunlar mağaralardan falan çıkıyor bir yerden. Tamam, gel bir. Ona da headshot attık arkadaşlar. Bir tane kaldı. Hemen alalım şunu da. Al şunu da, çok iyi. Kartalımızı hemen alalım. Bir dakika, mayın mıydı o? Hayır. Taşı mayın sandım arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim mi? Gel bir şöyle gel gel gel. Ulan o mayın nereden <laughs> çıktı? Göremedim onu. Olsun, zaten bitirmek üzereyiz. Yani baya bir az kaldı. Hemen şunu da bizim kardeş alsın. Tamam. Lan bomba gidiyor, dur bir. Umarım kayaya falan çarpar da atamaz. Atamaz ama büyük ihtimal. Aynen. Oraya takılacağını biliyordum. Hemen şuradan alabilir miyiz? Tamam. Çok iyi bir headshot attım. Adamı görmeden headshot attım. Nasıl başardım ben de bilmiyorum. Tamam, gel bir şöyle al şu mayını da hemen. Tamam, çok iyi. Şunu da hemen imha edelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten görevimiz bitiyor galiba. Tamam, yerleştirelim şöyle. Tamamdır, geriye çekilelim. Bence bugünlük de bu kadar yeter arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle güzel serilerin devamının gelmesi için videoya like atıp kanala abone olursanız hem ben çok sevinirim hem de böyle güzel serilerin devamını getiririm. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.